Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir film için hazırladığım evi e, dekor edeceğiz. Şu koyunu da öldürelim. Öl, öl koyun. Koyun öldü. Tamam, öldü. Şimdi şunları ilk önce bir sandığa koyalım. Ben evin temelini yaptım ama e, içini yapmadım. Hala da böyle biriyim. Herobrine kız. Hala da adım. Zaten dün videoda göstermiştim. Şimdi arkadaşlar bu eve odalar yapacağız. Çünkü çok büyük. Siz de görüyorsunuz. Hatta çıkıp dışarıdan da göstereyim. Kapının da rengini öyle koydum ki sanki hiç bilinmiyor. Kapı nerede? Kapı nerede diyorsunuz. Bakın böyle kocaman bir ev yani. Bismillah, o ne gökten eşek düştü. Neyse. İki tane canavar girmişti eve. Onları hallettim. Şimdi pen pencere koyacağız. İlk önce pencere. Nerede şu? Ay, sorry. Şuraya pencere, pencere. Ben bu, ben buradan buluyorum. Mor mu olsun, mavi mi? Yoksa her zamanki rengim olsun. Bence bu olsun. Yok ya, beyaz istemedim, bu olsun. Heh, bu güzel. Şimdi ben uzun uzun yapıyorum pencereyi. Ben olmaz. Olmaz oraya. Tamam. Yeterli. Aha tüccar. Tacir daha doğrusu. Ay. Bakın verin. Ee, niye böyle gidiyor? Bende de. Ay! Benim el ayarım yok. El ayarım yok galiba. Ama küçük oldu sanki biraz da. Burada kaç kalmıştı? Aman kaç kaldıysa kaldı. Neyse, bir ilk öncesi böyle. Şimdi şuradan hoştasın. Oo, şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki ne kadar pen pencere koyuyor lan. Evet, çok koymayı seviyorum ben. Çünkü daha çok ışık veriyor. Bir de arkadaşlar ben hava durumunu değiştirmeyi <laughs> öğrendim. Daha şimdi öğrendim. Sizler de başka bir videoda öğretirim. Onu da öğreteyim istiyorsanız. Evet, öğreteyim. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar sohbet yerine. Şimdi şurada böyle düz şey var. Bakın bu. Buna basıyorsunuz. Burada her şey var. Işınla var. Dünya oluşum, oluşma ayarları filan. Buradan saat var. Saatte böyle var. Gece yarısı, gece, gün batımı, öğlen, gündüz, gün doğumu. Hava durumunda ise bakın bunlar. Açık, yağmur, gök gürültülü, fırtına. Şimdi ışınlada da bu var. Benim şimdi arkadaşım yok. O yüzden hiç kimseye ışınlamıyorum.
Hmm. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki ne filmi? E, filmi söylemeyeceğim. Çünkü sürpriz olsun istiyorum. Zaten filmde göreceksiniz. üç, iki üç kişilik bir film. Şimdi arkadaşlarım var benim. Şimdi korona var diye hiç kim hiç kime gidip gelemiyor. Söylemiştim zaten geçen videolarda da. Yani o yüzden onlar gelsin. Ee, gelirse bir gün bize mutlaka hemen o filmi çekmeye başlayacağız. Tabii ben hikayeyi aklımda kendim oluşturdum. Ama sizlere göstermeyeceğim. Aha, akşam olmasın çünkü yaratıklar geliyor. Saat gündüz. Tamamdır. Bakın böyle bir şey geliyor. Ay buradan değil, pardon. dört dakika, beş dakikadır ben. Pencere. Ay eyvahlar olsun. Neyse değişecektik zaten orayı. Değişmeyecektim ama. Neyse buraya da bunu koy. <laughs> Bismillah. Ben şu slime yaratıklarından nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Hem de nefretin en beterini. Bir tane kaldı. Tamamdır. Evin camları böyle güzel. Güzel böyle. Şimdi odaya geçelim. Odanın e, rengi ne? Neyden olsun? Şu ikisi arasında kaldım. Hatta göstereyim. Şu mavi ile pembe var ya odun. Onlar da takılıp kaldı. Mavi olsun bence. E, temel evin rengine uygun olur ama o zaman da çok basık olur. Bence pembe iyi. Evet, güzel. Ee, şimdi e, şimdi ilk önce yatak mutfağı mı yapsak? Yok ya da. İlk önce çalışma yerini yapalım. Çalışma masası yeri. Çok da büyük yapmıyorum ki e, evi çok da kaplamasın. Çünkü bir de buraya gizli geçit yapacağım. Ay, onu da başka bir videoda yapacağım. Bu video biraz uzun olabilir yani. Kısaltabilirim çünkü birazcık montaj yapıyorum. Montaj derken yani böyle yazı falan öyle. Montaj ustası değilim ben hala. Daha doğrusu montajı hala bilmiyorum nasıl yapıyorlar. Vay güzel. De çok güzel oldu ve şeker oldu. Burada pen pencere de var. Pencere. Hatta şunu da kır. Koy şöyle. Hı, çok güzel. Kapı koyarız sonra. Şimdi çalışma masasıydı değil mi burası? Evet. Çalışmada ses geldiyse pardon. İksir yaparız.
Müzik mi çalarız? Yok bu oyunlar. Evet, bunlar ayı. Sen şuraya. Sen şuraya. Ee, kitaplıkları şuraya koyalım. Ah işte şöyle çok güzel oldu. Hatta şöyle kaplayalım. Tamam. Şunu da koyduk mu tamamdır. Bu ne ya, şu dışarıya bakar mısınız? Resmen bir slime ordusu. Şimdi kapı. Kapıcık koyalım şuraya. Ee, kapı da bundan olsun mu? Evet, pembeye gider, uyumludur. Böyle cadı evi gibi yapmak istiyorum farkındaysanız. Çünkü bu filme ait, burası benim evim olacak. Şimdi arkadaşıma da bir ev yapacağım. Onun daha Minecraft'ı yok ama ben onu yükleyeceğim. Yük, yükleyecek daha doğrusu. Onunla beraber de ee, ne bileyim. Böyle konuşarak video çekebilirim. Telefonda benim numaram, onun numarası var zaten bende. Tamam. Burası da yatak odası olsun. Güzel bence yatak odası. Şimdi bu craft arkadaşlar, yaratıcı yani. Yaratıcı, survival değil, hayatta kalma değil. Bu craft yaratıyoruz. Burası yatak değil mi? Yatak ne renk olsun? Beyaz olsun mu? Ben mavi, mavi seviyorum da mavi olsun. Bir tane de sarı olsun. Mavi ile sarı gider. Evet gider. Bu mavi, bu da sarı. Güzel oldu. Ayrı koyalım şu sarıyı.
Yeniden oluşum noktası ayarlandı.
Sadece.
Sadece geceleri uyuyabilirsiniz.
Yok artık, bu ses nereden geliyor? Eskiden böyle değildi. Şimdi arkadaşlar benim klasiğim var burada. Her başucuna bir tane lamba koyuyorum. Hatta şuraya bile koyuyorum. Buraya koyuyorum böyle. Sonra ne yapıyorum? Buraya giriyorum. Ay pardon, sen de şurada dur. Buraya girdik. Buradan beyaz var mı? Var. Beyaz mı alalım? Evet alalım beyaz. Şimdi ne oldu buna? Ay, Allah Allah. Şimdi şunları ben böyle kaplıyorum. Bakın. Güzel görünüyor yani. O yüzden ben böyle kaplamayı tercih ediyorum. Hı hı, güzel. Şimdi kapıyı da koyalım. Eee, bıktım.
Güzel oluyor aslında. Şu ortaya da bir oda yapabilirim. Bayağı bir oda olabilir yalnız. Gizli kapı. Yazarım ki girilmez. Çok iyi olur. Biraz söylemiştim uzun olacağını. Gerçekten de uzun olacak. Şimdi gizli odayı yapacağım. Ama bu videoda değil. Belki e, diğer videoda yapabiliriz. Ne dersiniz? Nay nay nay. Uh-oh. Uh-oh. Ay! Şimdi burası da mutfak olsun. Mutfakta derken küçük bir mutfak. Küçük dedim de büyük yaptık. Yani bir mutfağa göre büyük. Baksanıza kocaman. Sonra gidip kendimize at alırız. At ehilleştireceğiz. At ehilleştiririz. Zırh falan takarız atımıza. on dakika oldu bile. Ben mutfağı dekor edip geleceğim. Sonra sizlere gösteririm. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi göstereyim. Birazını sandığa koyacağız. Şunları yok, sen koy. Sen, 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 sen. Yok, kapı kalsın. Ha şöyle kapı kalsın. Ah! Tamam, şimdi gösteriyorum. Gözlerime bakınca ben de korkuyorum. Böyle arkadaşlar. Kaç tane var? Tane ocak koydum. Nasıl olmuş yorumlara yazarsınız. Biraz ses geldiyse pardon. Şimdi arkadaşlar bence bu kadar oda yeter. Ne dersiniz? Gizli odayı da başka bir bölümde yaparım artık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.